Efendim mantara geldik. Efendim sel seli götürüyor. Dağda kaldık. Efendim söyleyeyim, buraya kuş uçmaz, kervan geçmez. Efendime söyleyeyim, ne yapacağız? Ekmeğimiz az var. Sigaramız bitti. Efendime söyleyeyim. Allah'tan arabamız var ki şey etmiyor. Sel seli götürüyor. Bak bak sele bak. Bak bak bak. Ve altı mıcık mıcık çamur. Efendim dua ediyoruz ki Ya Rabbi bizi kurtar diye. Ya Ertuğrul kardeşim kurtaracak ya da jandarma kurtaracak. Yağmurun kesilmesini be- bekliyoruz. Normal yerde yağmur yağıyor ama bura gibi değil. Burada aşırı bir yağmur yağıyor. Efendim mağdur arkadaşlarımız var. Çok mağdur durumdayız. Bak mağdurlardan biri aşkım. Bak biri Metinciğim, biri hocam. Bak öbür Metin. Şarkıcılarda Metin kalmadı. Üçü de Metin. Hepsi Metin. Hepsi mağdur durumda. Efendime söylemeyeyim. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Tolu gel bak şimdi de tolu. Bak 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 bak.
Geçer.
Bak. Altı mıcık mıcık çamur. Efendime söyleyeyim.